Tren herhangi bir hastanenin doğumhanesinde başlıyor yolculuğuna. Ağır ağır çıkılan yolculukta tekerler hızla dönüyor sonra. O sizin treninizdir. Siz de onun yolcusu. Treniniz akıp giderken ara istasyonlarda durur, soluklanır. Size inmekle yola devam etmek arasında ikilemler sunar. Fazla vaktiniz yoktur. Trenin ikinci istasyonu sizi hiç yaşamadıklarınızı yaşamaya davet eden tabelalarla doludur. Tren düdüğü çalar, geride kalır denenmemiş heyecanlar. Ömür devam eder. Üçüncü istasyonda çağıran bir arkadaş ıslığı uğruna bırakıp inmek vardır trenden. Yanında olmak zor zamanlarda. Yani adam gibi yaşamak arkadaşlığı. Ne var ki vakit çok dardır. Dördüncü istasyonda bireysel mutluluklar uzanır. Zenginlik ve risk. İstasyonda yan yana durup sırıtır yüzünüze. Zenginliği ve riski istasyonda bırakıp devam edersiniz seferinize. Beşinci istasyonun gök gürültüsünü andıran sesleri daha kilometrelerce ötesinden duyulur. Zulme ve haksızlığa başkaldırının sancılı bayrakları sarmıştır dört bir yanı. Altıncı istasyonda kır çiçekleri arasında aşkın isyankar tomurcuklarının kokuları dolaşacaktır pencerelerden ve anlaşılacaktır ki aşk acılarla yaşanacaktır. Ve devam yolculuklara. Sonra yedinci istasyon. Tren durur. Makinistler terk eder mekanı. Kimi bekliyor bu cenaze töreni? Ne daha ileriye ne daha geriye gitmek mümkündür artık. Bu son istasyondur. Birden vurur pişmanlıklar. Keşke, keşke dursaydık dersiniz önceki istasyonlarda. Hep treni kaçırmaktan söz edilir ya hayatta. Oysa treni kaçırmak olası değildir ki. Siz durulacak ve inilecek istasyonları bilin yeter.